Evet, kışın geldiğimiz foto kapanı şimdi bahar mevsiminde geldik. Cihazım burada. Kışın kontrollerde güzel görüntüler elde etmiştik.
Kızı da benim.
Bu sefer baharda geldik. Yine uzun zaman geçti aslında arada. Bu yolu çok seviyorum. Çok güzel bir yol. Epey bir yaban hayvanı geçiyor buradan. Çok kullanıyorlar buraya. Bugün buraya ailemle geldim. Evet, artık Duster'ım yok. Küçük bir otomobilimiz var. Bunun girdiği yerlere geliyoruz. Defne Hanım buralarda keşif yapıyor.
Kaplumbağa gördüm. Ama kendini göstermiyor.
Şimdi ilk cihazımızı kontrol edelim bakalım. Evet, kışın geldiğimiz noktada şimdi diğer foto kapanıma ulaştım. Buradan vaşak geçmişti. Karda izlerini görmüştüm. Zaten bildiğim bir bölgeydi. Buraya kurmuştum. Bakalım neler geçmiş. Bu flaşlı foto kapanım. En sevdiğim cihazlarımdan birisi. Bazen ciddi anlamda çok güzel fotoğraflar elde ediyor. Özellikle gece kareleri çok güzel oluyor bunun. Burası da az önceki noktadan biraz daha yukarıda bir yer.
Tepede kayalıklar var. Bu kayalıklarda vaşaklar barınıyor. Bölgede 4-5 vaşak var. Çok geniş bir bölge. Şimdi kontrol edeceğim. Bunu birlikte kontrol edelim. Birazdan göstereceğim. Önce bir cihazı sökeyim. Fotokapanların hepsine özel koruma kutusu yaptırıyorum. Bu koruma kutuları olmadan cihazları ormana bırakmak büyük cesaret istiyor. Çünkü çalınma riski artıyor. Cihazların hepsine bu şekilde birebir oturacak vaziyette özel koruma kutuları yaptırıyorum. Koruma kutuları olunca daha sonra güvenli bir şekilde araziye bunları bağlayabiliyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın. Şu şekilde. Altlarına delik açtırmak çok önemli koruma kutularında. Aksi takdirde yağış olduğu zaman içerisi su doluyor ve cihaz arıza yapabiliyor. Şimdi kontrol edelim bakalım neler gelmiş buralara. Bataryamız bitmiş. Kötbeklerde, bu modellerde alttan müdahale yapıyorsunuz. Arka kısmından da pilleri değiştirebiliyorsunuz. Şimdi görüntüleri kontrol edeceğiz. Birkaç tanesini göstereceğim. Arazide ben bilgisayar kullanmayı sevmiyorum. Çünkü toz toprak oluyor, pahalı cihazlar zarar görebiliyor arazide. O yüzden küçük bir kart okuyucu aldım. Bu kart okuyucuya hem büyük SD kart hem de küçük micro SD kartlar girebiliyor ve Android veya diğer iPhone'lardan çok rahat kolaylıkla kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi cihazım kartı okudu. Görüntülere bakalım neler var. Ortam çok aydınlık olduğu için çok fazla gözükmüyor. Parlama yapıyor. Şurada bir tavşanımız gelmiş. Daha sonra ben bunları tekrardan tabii ki yayında göstereceğim. Güzel bir kurdumuz var. Şöyle yaklaştırayım. Başka neler gelmiş? Tavşan gelmiş. Tilki gelmiş.
Evet. Gayet iyi sonuçlar. Bunu da artık buradan alıp başka yere taşıyayım. Buraya da güzel bir şekilde araştırmış olduk. Şimdi diğer foto kapanımıza gideceğiz. Şimdi son cihazımızı aldık. Bu cihazı ilk defa denedim. Güneş enerjili bir cihaz. Yurt dışından getirttirdim. Performansı nasıl açıkçası bilmiyorum. En sevdiğim bölgelerden birine kurmuştum bunu. Şimdi hep birlikte kontrol edelim. Yine güneş enerjisi olduğu için kutusunu ona göre ayarlattım. Önden hiçbir sensörü kapatmayacak şekilde ve tepeden güneş panelini engellemeyecek şekilde demir attırarak kaynak yaptırdım. Şimdi yavaşça zarar vermeden çektirelim. Bakın yine altı boş. Herhangi bir su birikintisi olmasın, cihaza zarar gelmesin diye. Yine yanlarından çelik halat ve zincir yeri açtırdım. Cihazım da bu şekilde. Yurt dışından getirttirdim. Güneş paneli bakalım oldukça işe yarar diye düşünüyorum ama şimdi kontrol edelim. Evet. Şöyle göstereyim. Bakın hala %100 herhangi bir sıkıntı olmadan çalışmaya devam etmiş. Şimdi kartını kontrol edelim. Bu alan benim en sevdiğim yerlerden biri. Müthiş bir yayla, yaklaşık 1700 metrelerde olan bir yer burası. Her çeşit hayvan var. Evet. 456 tane videom var. Çok güneş ışığı olduğu için gösterir mi burada bilmiyorum. Şöyle birkaç tanesine bakalım. Oo, çok güzel. Gözüküyor mu ekranda? Çok net çekmiş bir çakal kar yağışında. Bakalım. Bir ardıç kuşu gelmiş. Gece görüntüsü, tavşan. Şöyle biraz ilerleteyim. Oo, büyük bir azılı. Sol tarafta biraz ilerleteyim.
Yağış var. Bakalım. Oo, kar yağışında kurt. O geyik. Geyik var bir tane. Kar yağışı altında. Ve boynuzlarını düşürmüş erkek bir geyik. Gerçekten çok net. Yani gece görüntüsü olmasına rağmen bugüne kadarki gördüğüm en net gece videosu diyebilirim. Oo, vaşak. Evet, hedef türüm vaşak. Arkasını döndü ve gidiyor. Çok güzel. Diğer görüntüleri videoya ekleyeceğim. Şimdilik bugünlük arazimizi sonlandırıyoruz. Biraz dinlenelim, molaya verelim, yemek yiyelim. Tekrar başka videolarda görüşmek dileğiyle.